Yenilmeyi ya da fark yemeyi az, çok, dünyanın sonu kabul etmiyoruz. Hepimiz farklı renklere gönül veriyoruz. Ama çaktırmıyoruz. Hiçbirimiz altı sıfırı unutamıyoruz. Hazmedemiyoruz. Kahroluyoruz. Yetmemiş gibi <clears throat> bir de yüzüncü yılımızın içine ediyorsunuz. Yeter artık Fenerbahçe. Yeter. Lütfen. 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 Lütfen.
Ee, Fenerbahçe gibi büyük bir camiaya ee, Galatasaray gibi küçük bir hedefle uğraşmak hiç yakışmıyor. Lütfen, yalvarırız. Lütfen.
Lütfen. Gidin. Lütfen. Yalvarıyorum. Gidin. Gidin akranlarınızla uğraşın. Gidin. Gidin.
Ee, lütfen. Ee, artık önümüze bakacağız. Ama arkamız ne olacak? Ee, lütfen.
Lütfen. Bak kötü olacak sonra. Kafa atarım ha. Lütfen. Lütfen.
Ee, lütfen. Aziz. Aziz. Biraz para çık da şu stadı yapalım. Aziz. Lütfen. Lütfen.